Öncelikle hepinize saygıyla selamlar, merhabalar. Ee, dün malum e, Ekim ayı enflasyon rakamları açıklandı. Ee, Temmuz ayından beri hem Sayın Cumhurbaşkanı hem de Sayın Merkez Bankası Başkanı enflasyonun düşme trendine gireceğini söylüyordu. Ancak Ekim ayı rakamları e, da enflasyondaki artış trendinin devam ettiğini gösterdi. Aylık bazda tüketici fiyat endeksi iki nokta otuz dokuz geldi. Yıllık bazda ise on dokuz nokta seksen dokuz geldi. Artık enflasyon rakamları böyle indirimli fiyat, indirimli market rakamlarına benziyor. Bir türlü niyeyse bu yirmiyi bulmuyor. O da ayrı bir olay. E, fakat tabii daha vahimi, bu tüketici tarafında bir yükselme var. Ancak e, daha vahimi üretici fiyat endeksindeki çok yüksek seyirde devam ediyor. Orada yükselme de devam ediyor. E, aylık bazda yüzde beş virgül yirmi dört, yıllık bazda ise yüzde kırk altı virgül otuz bir geldi. Bunlar son derece yüksek rakamlardır. E, üretici fiyat endeksindeki kırk altı virgül üçlük enflasyon rakamı AK Parti'nin iki bin iki yılında devraldığı Türkiye E, üretici fiyat endeksinin on beş buçuk puan üzerindedir arkadaşlar. Hani hep böyle kafamızda geçmişte enflasyon çok daha yüksekti gibi bir kanaat vardır. Ancak üretici fiyatlar açısından baktığımızda AK Parti'nin devraldığı e, enflasyonun on beş buçuk puan üzerine şu anda AK Parti getirmiş durumda. Bunların detaylarına baktığımızda detaylarında da aslında çok kritik durumlar var. Mesela Merkez Bankası Başkanı çekirdek enflasyona bakacağını söylemişti. Gerçi şimdi artık hiç enflasyona bakmayacağını söylüyor. Birazdan onu izah edeceğiz. Enflasyonu tamamen gözden çıkarmış bir Merkez Bankası var maalesef. Özel kapsamdaki göstergelere baktığımızda, yani işte çekirdekte C endeksi de bundan bir tanesi, F var mesela önemli olanlardan bir tanesi. Bunların her biri de e, şu andaki politika faizi olan yüzde on altının çok çok üzerinde. Özellikle F'ye de dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada yirmi doksan ikilik bir şey var. F ne? Yönetilen, yönlendirilen fiyatlar hariç. Yani de kamunun e, yönettiği, hani sigara yönlendirdiği veya işte enerji veya sigara gibi fiyatların dışındaki fiyatlara baktığımızda orada da yüzde yirmi birlik bir artış var. Politika faizinin faiz oranının yüzde beş üzerinde arkadaşlar. Dolayısıyla e, Merkez Bankası Başkanı e, her e, konuşmasında bir fikir değiştiriyor zaten. Yani manşet enflasyon yüksekken çekirdeğe bakacağım dedi. Çekirdeğin yükseleceğini hep biz burada izah ettik. Ben bu şu salonda da söyledim. O zaman neye bakacaksın dedim. Şimdi hiçbir şeye bakmamaya karar vermiş bir Merkez Bankası var. Onun detaylarını birazdan konuşacağız. Diğer taraftan tabii biliyorsunuz TÜİK'in enflasyon rakamlarına karşı endişe piyasada had safhada. İnandırıcılığını yitirmiş bir e, TÜİK var. E, mesela işte enflasyon araştırma grubu ENAG ise Ekim ayında e, TÜİK'in yüzde iki virgül üç olarak, e, iki virgül dört olarak bulduğu e, tüketici fiyat artışını yüzde altı virgül doksan buldu. Yıl, yıllıkta da yüzde kırk dokuz virgül seksen, yani yüzde elli diyor. ENAG yüzde elli diyor. TÜİK'in yüzde yirmi dediği enflasyona. Şimdi Tabii önümüzde nasıl bir durum var onu da bir görmemiz gerekiyor. Teknik açıdan baktığımızda yine TÜİK'in rakamlarını esas olarak konuşmak e, durumundayız tabii. Bir defa üfe ile tüfe arasındaki makas, yani üretici fiyatıyla tüketici fiyatları arasındaki makasın bu kadar çok açılmış olması, yaklaşık yirmi yedi puan bir makas var. Bu hiç görülmüş bir şey değildi. Bu kadar açık olması önümüzdeki dönemde üretici fiyatlarından da tüketici fiyatlarına bir yansıma olacağını gösteriyor. Bu kaçınılmaz bir şey. Hangi üretici maliyetleri yüzde kırk altı artarken fiyat artışı yapmayabilir? Bu e, sürdürülebilecek bir şeydir. Dolayısıyla buradan tüketici fiyatlarına bir baskının e, geleceğini tahmin etmek zor değil. Diğer bir husus, kur artışı etkisini henüz görmüş değiliz. Bakın kur sürekli dalgalanıyor zaten. Dün yine aşırı dalgalandı. İşte dokuz yetmişlerde bir dolar kuru var. Euro falan da diğerleri de ona göre. Dolayısıyla kur üzerinden gelecek baskı e, bundan sonra bunu daha fazla hissedeceğiz. Üçüncü unsur ise şimdi tabii e, bir takım konjonktürel nedenlerle efendim küresel tedarik zincirindeki bir kısım aksamalar, Avrupa piyasalarının işte açılması nedeniyle ihracatımızda olumlu bir seyir var. Bu ihraç ettiğimiz ürünler yalnız bizim aynı zamanda içeride yoğun olarak kullandığımız ürünler. Dolayısıyla bu ihracatın, yani dış talebin de içerideki enflasyona ilave bir yansıması olacak. Yani bu üç tane kritik hususu göz önünde tutmak lazım. Bunların hepsi daha yani onun dışındaki enflasyondaki atalet kırılamadı, beklentiler bozuldu, o problemleri falan söylemiyorum ama teknik açıdan bu üç husus önümüzdeki günlerde tekrar enflasyonu e, yukarı doğru çekecek. Hatta bir belki bir dördüncü unsur da ekleyebiliriz. Biliyorsunuz Ekim ayı e, üretici fiyat endeksinin yıllık ortalaması yeniden değerleme oranını veriyor. Yeniden değerleme oranı da vergi sistemimizde uygulanan, e, kullanılan bir orandır. Mesela yani yılbaşından itibaren eğer ayrıca bir düzenleme yapılmazsa bütün maktu olan, miktar olarak belirlenmiş vergi, harç, işte trafik cezaları başta olmak üzere bütün cezalar yüzde otuz altı virgül iki oranında artırılacak. E, dolayısıyla bunun da bir yine e, alım gücünde ve e, hayat pahalılığında, hatta enflasyonda e, bir etkisi olacak. Bunları görmemiz lazım. E, tabii şimdi doğalgaz zammı yapıldı. Bunlar henüz şu andaki enflasyona yansımadı. Evet, konuta yapılmadı. Doğrudan tüketici fiyat endeksine yansımadı ama e, sanayiye yapılan e, üretici fiyat endeksine yansıyacak. Aynı zamanda sanayiye yapılan dolaylı yönden de e, e, tüketici fiyat endeksine de bir kat şeyi olacak, artışı olacak. Bizim hesaplamalarımıza göre bu sıfır nokta altı puan. Bu son yapılan doğalgaz zammının bir e, üretici tüketici fiyat endeksi üzerinde de bir e, etkisi olacak. Şimdi öyle anlaşılıyor ki yani artık e, baktığımızda, birazdan söyleyeceklerimle birlikte düşündüğümüzde e, TÜİK'in e, üretici enflasyonu yüksek çıkartıp tüketici enflasyonu düşük tutmasına da baktığımızda aslında enflasyonla mücadele bırakılmış. E, Merkez Bankası artık enflasyonla mücadele yapmıyor. Enflasyonla mücadeleyi enflasyonu ölçmekle yükümlü olan TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu yapıyor görünüyor. Yani çünkü o işte rakamları aşağı çekerek enflasyona kendine göre bir mücadele yapıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, E, Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun biliyorsunuz en son enflasyon raporunu açıkladıktan sonra bir takım açıklamalar oldu. Bunlar çok vahim açıklamalardır. Özellikle soru cevap kısmındaki söylediği şeylere baktığımızda yani yüksek faizin fiyat istikrarını sağlamadığını, cari fazlayla fiyat istikrarı getireceklerini, e, cari dengeyi sağlandığında ise kurda bir denge oluşacağını, e, Türkiye'nin temel sorunun cari açık olduğunu uzun uzadıya ifade etti. Şimdi evet, cari açık Türkiye'de temel bir sorundur ama cari açıkla enflasyon ilişkisini bu kadar sıkı tutup yani enflasyonun başka hiçbir nedeni yokmuş demek Türkiye'yi bilmemek demektir. Bu işin teorisini de bilmemek demektir. Daha iki bin on sekiz yılına kadar AK Partili siyasetçilerden biz hep şunu duyardık. Ya cari açık yüksekti o zaman, onu meşrulaştırmak için e, finanse edildiği sürece cari açıkta sorun olmaz şeklinde laflar duyardık. Şu anda fakat bütün şeytan, e, en büyük şeytan e, cari açık oldu. E, şimdi böyle bir anlayış başladı. Şimdi diğer taraftan baktığımızda e, yani Türk parasının, hep onu söylüyorum, milli paranın değerini koruyacak herhangi bir enstrüman maalesef kalmış değil. Oysa e, şu anda Merkez Bankası da e, kuru tutma gibi bir e, artık enflasyonu ve kuru tutma gibi bir e, endişesi de kalmadı. Dolayısıyla milli para sürekli değer kaybediyor. Oysa Sayın Erdoğan'ın biz birçok lafını atıyoruz. Milli paranın değeri o ülkenin namusudur diye. Demek ki buna da vazgeçmişler gibi gözüküyor. Şimdi E, Merkez Bankası bu son açıklamalardan sonra, özellikle soru cevap kısmında Şahap Kavcıoğlu'nun açıklamalarından sonra öyle bir hal aldı ki fiyat istikrarı amacını bir kenara bırakmış ama bunun dışında e, ne varsa onların hepsiyle ilgili bir Merkez Bankası'nın biz oyuna girdiğini görüyoruz. Nedir? Kredileri, teşvik sistemini, yatırımı, üretimi, dış ticareti planlayan bir Merkez Bankası. Dünyada merkez bankalarının böyle bir fonksiyonu yok arkadaşlar. Bu sürdürülebilir bir şey de değil, doğru da bir şey değil, hukuki de bir şey değil. Böyle bir yetkisi yok fakat bunların hepsini aynı anda gözeten, bunlarla ilgili fikir beyan eden, fikir beyan edebilirsiniz de kurgu yapan e, bir e, Merkez Bankası Başkanı'nı e, gördük. Bu çok farklı bir tavır. E, tabii ekonomi yönetimiyle ilgili kimse meydanda olmazsa, ekonomi yönetimi, ekonomiyle ilgili kimse açıklama yapmazsa bu işte artık Merkez Bankası Başkanı'na kalmış gibi gözüküyor. Şimdi Merkez Bankası Başkanı'nın Ee, söylediği ne vardı? Dedi ki biz Türk lirasının, yani kurla ilgili bir endişemiz olmayacak. Değersiz Türk lirası cari fazla oluşmasına, çünkü Türk lirası değersiz olursa ihracat artacak, ithalat bir miktar kısılacak. Ondan sonra bu da e, dövizde bir bollaşmaya neden olacak. Kur aşağı gelecek e, şeklinde ve bunu destekleyici olarak da işte selektif kredi vereceğiz. Bu da yatırımı, üretimi, ihracatı artıracak ve fiyat istikrarını sağlayacak şeklinde bir açıklaması oldu. Yani arkadaşlar tabii bu Bu çok sığ bir e, yaklaşım. Yani bütün çelişkilerle hem Türkiye gerçeği açısından hem uluslararası uygulamalar açısından hem de teorik olarak e, tamamen e, aslında üzerinde çok durulacak bir şey değil. Ancak korkum şu, bunun üzerinde durma nedenim şu.
Türkiye'yi zannediyorum bir süre bu modelle, buna bir model diyebilirsek şayet, bununla e, Türkiye ekonomisini yönetecekler. Korkum, endişem bu. O yüzden işin üzerinde duruyorum. Yoksa dünyanın neresinde konuşursanız konuşun böyle bir modele hiç kimse kulak asmaz. Bu söylenen şeyleri hiçbirisi hiç kimse aldırmaz. Ama maalesef Türkiye'de cehaletten kaynaklanan e, bir durum var. O yüzden bunun üzerinde bir miktar durmak istiyorum. Şimdi o zaman biz şu soruları soruyoruz. Madem e, böyle bir modelleme yapıyorsunuz kendinize göre. Hani işte ihracatı artıracağız, ithalatı kısacağız, cari denge oluşacak. Türkiye'nin finansman ihtiyacının sadece cari açıktan ibaret olduğunu mu sanıyorsunuz? Türkiye'nin cari açığı dengede olsa bile, ki onu yapacak yapma imkanı yok şu an itibariyle, dengede olsa bile her yıl yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş milyar dolar civarında döndürmesi gereken, finanse etmesi gereken, bulması gereken bir dış finansman ihtiyacı var. Bunu ne yapacaksınız? Yani şey cari denge, cari işlemler dengesini dengeye getirmekte bu iş bitmiyor. Kaldı ki güvenin olmadığı, belirsizliğin olduğu bir ortamda kim gelip de yatırım yapacak? Hani yatırım üzerine kurulu bir şey söyleniyor. Kur belirsizliği fiyatın kaybolması neden oluyor. Bu önümüzdeki bir süre sonra ticaret duracak Türkiye'de. Ya bu dış ticaret açısından da böyle, üretim açısından da böyle. Çünkü belirsizliğin olduğu yerde fiyat olmaz. Ee, kredi vereceğiz diyorlar, selektif kredi vereceğiz diyor ama ne kadar verirseniz verin, biz bunu pandemi döneminde gördük. Verdiğiniz kredilerin altına, dövize ve ihtiyaç fazlası ham madde stokuna gitmeyeceğini nereden biliyorsunuz? Bunu nasıl garanti edeceksiniz? Dolayısıyla altına ve dövize gitmesi durumunda e, verdiğimiz e, krediler geçen seferki şeyleri yaşayacağız. Bir yandan cari denge tekrar bozulacak çünkü altın ithalatı artacak. Diğer taraftan da hem altın ithalatı nedeniyle hem de doğrudan dövize olan talep nedeniyle de e, kurların tekrar yukarıya doğru gitmesini e, sağlayacak bir durum ortaya çıkacak. E, bunu engelleme imkanı hiçbir şekilde olmayacak. Verilen kredilerin önemli bir kısmı buraya gidecek çünkü yatırıma gitme imkanı yok. Bu belirsizlik ortamı içerisinde hiçbir yatırımcı yatırım yapmaz. Peki diğer bir sorumuz Merkez Bankası Başkanı'na, firmaların, şimdi kur artıyor, kur artık serbest bıraktılar. Kurla ilgili hiçbir kaygıların olmadığını söylüyor. Evet, kur hedef olmaz Merkez Bankası'nın ama kuru da aşağı çekecek bir takım politikalar uygulanması beklenirdi. E, firmaların bu artan kur karşısında döviz açık pozisyonları ne olacak? Şu anda bankacılık dışındaki firmaların yüz yirmi beş milyar dolar döviz cinsinden açık pozisyonu var. Dolayısıyla doların e, her bir kuruş artmasının buraya bindirdiği bir yük var. Bu firmalar son derece zor durumda kalacak. Bu firmalar iflasla baş başa kalacak. Önce zarar edecek, sonra borçlarını çeviremeyecekler ve e, ellerinden bu kendi firmalarını çıkarmak durumunda kalacaklar. Dolayısıyla e, servet el değiştirecek, bizim firmalarımız yabancılaşacak. Bunu nasıl engelleyeceksiniz? Bununla ilgili hiçbir kaygınız yok mu diye soruyorum.
Tabii rekabetçi kur dedikleri, yani ihracat artacak ama e, fiyatlar çok fazla, yani ithalat çok fazla artmayacak, ihracat artacak. Bu nasıl olacak? Yani bu kadar ithalata bağımlı bir ekonomide, sadece içerideki efendim katma değerinin ücret olduğu bir ekonomide siz bunu nasıl yapacaksınız? Bu rekabet avantajı nasıl sürdüreceksiniz? Bunu zaten uzun süreli sürdürme imkanı olmadığını çok net biliyoruz ama bunun kısa sürede bile sürdürülmesi ancak ücretleri baskılayarak olur. Yani bu, bu söylenen şey aynı zamanda gayri ahlaki de bir şey. Yani toplumun önemli bir kesiminin ben ücretlerini baskılayacağım. O elde ettiğim kur avantajıyla evet bir kısım ithalatım da pahalılaşacak ama ücretleri kur kadar artırmadığım için ihracatta avantajlı bir pozisyonu sürdüreceğim gibi bir anlayışa dayanır. Bunun da e, bir defa önce e, çok adaletsiz olduğunu, sosyal adalet açısından çok yanlış olduğunu, iktisadi açıdan da yanlış olduğunu ve e, gayri ahlaki bulduğumu da ifade etmek isterim. Yani emeği sömürerek biz e, efendim Türkiye'ye bir miktar döviz getireceğiz diyen bir şeydir. Daha önceden de söyledim, bu bu ülkeyi yani e, ücreti baskılayarak, insanınıza para vermeden, asgari ücreti üç yüz doların bile altına düşürerek e, üretim ve ihracat yapmak Türkiye'yi ırgat ülke haline getirmektir. Bunların hedefi Türkiye'yi ırgat ülke haline getirmek. Şimdi Merkez Bankası Başkanı'na sorularımı sormaya devam ediyorum. Yani cari dengeyi sağlamak o kadar kolay mı? Hangi yapısal dönüşümü yaptınız da cari denge oluşsun veya cari fazla vereceksiniz? Konjonktürel nedenlerle iki bin on dokuzda da bir miktar cari fazla olmuştu. Onun da kalıcı olduğunu zannetmişlerdi. iki bin yirmide çok yüksek cari açık verince onun kalıcı olmadığını gördüler. Bugün de konjonktürel nedenlerle cari açık bir miktar azalıyor. Daha pozitif falan geçmiş değil. Aylık bazda bakmayalım, yıllık bazda bakalım. Yine yirmi milyar doların üzerinde olacak. Dolayısıyla hiç, yani teknoloji seviyenizde bir şey yok. Katma değer, e, yani yurt içerisindeki katma değerde bir artış yok. Hiçbir yapısal reform yapmamışsınız, dönüşüm yapmamışsınız. Cari açığı e, nasıl sağlayacaksınız diye de kendisine sormak istiyorum. Şu anda pandemi sonrasında tedarik zincirinde oluşan bir kısım aksamalar nedeniyle ihracatımıza olan talebin, yani dış talebin e, sürekli devam edeceğini mi düşünüyorsunuz? Bunun geçici olduğunu göremiyor musunuz diye kendisine yine sormak istiyorum. İthalat bağım, bağımlılığı e, sizin e, döneminizde arttı. Yani AK Parti hükümetleri döneminde arttı. E, kaçınılmaz olarak ithalat yapmak durumundasınız. Türkiye'de sanayi katma değeriyle ara malı ithalatı ve yatırım malı ithalatı arasında çok ciddi bir korelasyon var. Çok ciddi bir ilişki var. Pozitif ilişki var. Dolayısıyla sanayi üretimini artırmak istiyorsanız mutlak suretle ara malı ve yatırım malı ithal etmek durumundasınız. Bunları görmüyor musunuz diye Merkez Bankası Başkanı'na sormak istiyorum. Tabii en temelde Merkez Bankası Başkanı'nın bu kurguyu söyleyerek şunu atladığını, şunu ıskaladığını düşünüyorum. Yani cari açık dediğimiz şeyin bir ödemeler dengesi boyutu var, bir de milli gelir boyutu var. Cari açık dediğimiz şey tasarruf yatırım farkıdır.
Yani bir ülkede şu anda biz tasarruflarımız ülkenin yatırımlarını finanse etmeye yetmediği için bir tasarruf yatırım açığı veriyoruz. Bunun adı da cari açık oluyor. Şimdi cari açığı ben kapatacağım demenizin şöyle bir anlamı vardır. Ya tasarrufları artıracaksınız, yurt içi tasarrufları, yatırım kadar tasarruf yapacaksınız ya da yatırımları kısacaksınız. Oysa ki bu kurgu işte yatırım iştahı çok yüksek diyor. Yatırımların artırılmasına dayalı. O zaman tasarrufları nasıl artıracaksınız? Bununla ilgili bir şey söylemeniz lazım. Yani milli gelir özdeşliği anlamında baktığımızda da aslında tasarruf yatırım farkının şu anda kapatacak bir durum yok. Bunu kapatan ülkeler var mı? Elbette var. İşte Almanya, Çin bunlardan bir tanesi. Ama bizim ekonomimiz öyle değil. Bizim ekonomimizin sorunu bu. Bu sorun da zaten AK Parti hükümetleri yirmi yıldır aşamadıkları gibi bu sorunu artırdılar. Yani ithalat bağımlılığını artırdılar. Sürekli cari açık vererek bir büyüme senaryosunu biz AK Parti hükümetleri döneminde gördük. Yani bu bunun düşürülmesi diye bir hedef olabilir. Ancak bunun bir altyapısının olması lazım. Hiçbir altyapı olmadan çaresizlikten artık kuru tutamadıkları için, faizi de düşürmek istedikleri için kafalarından uydukları, uydurdukları bir tehlikeli bir senaryoyu uygula, uyguluyorlar. Fakat bunun Türkiye ekonomisine çok ağır bedelleri olur. Bu bedeli e, şimdiden görmek lazım. Tabii ben milli gelir özdeşliklerinden de Sayın Şahap Kavcıoğlu'nun haberinin olduğunu falan zannetmiyorum. Yani şu soruyu kendisine tekrar soruyorum. Cari açık dediğimiz şeyin tasarruf yatırım farkı olduğunu biliyor musunuz? Bu sorunu nasıl çözeceksiniz? Dolayısıyla değerli arkadaşlar, Türkiye enflasyondan çok çekti geçmişte. Enflasyon belli ölçüde dizginlenmişti. Son altı yedi yıldır enflasyon hafife alındı. Enflasyon önemsizleşti. Önemsiz gördüler bir kısım bürokratlar ve bakanlar ve bunun gel- şimdi geldiğimiz noktada dünyanın en yüksek enflasyonlarından bir tanesini veriyoruz. Fakat şu anda enflasyonun yeni platosu yirmi beş lira arkadaşlar. Yani bugün artık yirmiye oturmuş olan enflasyon önümüzdeki dönemde göreceksiniz yirmi beşe. Ve eğer bu akılsızlık, bu yanlış uygulamalar devam ederse enflasyon çığırından çıkacak ve çok hızlı bir şekilde artma riskinin olduğunu e, buradan e, ifade etmek istiyorum. Buradan da bu anlamda Türkiye'yi yönetenleri, Sayın Cumhurbaşkanı başta olmak üzere e, Türkiye'yi yönetenleri de ikaz etmek istiyorum. Bu enflasyon çok hızlı bozulur. Bakın yüzde altılardan buralara kadar enflasyon geldi. Şu anda yüzde yirmiye inanmasak bile bir yüzde yirmi açıklıyorsunuz ama üretici enflasyonun yüzde kırka altı olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Bunu hiç kimse de yurt dışındaki işte diğer ülkelerde üretici fiyatları çok arttığıyla falan karşılaştırmasın, karıştırmasın. Oralarda yüzde dört beş altıdır en fazla. Biz de oradaki o trend başlamadan önce üretici fiyatlarında zaten çok yüksek artış vardı. Dolayısıyla o etkinin tamamını oradan geldiğini söylemek e, yanlış teşhis yapmak olur.
iki bin yirmi iki bütçesine baktığımızda orada e, e, petrol üzerinden alınan Ö T V rakamlarına otuz bir milyar civarında bir rakam konulmuş. Bunun anlamı şu, şu anda mazotta ve işte e, fiyatta hani enflasyon artmasın diye e, Ö T V'ler düşürüldü eşel mobil sistemi adı altında. E, fakat iki bin yirmi iki bütçesinde yılın başından itibaren bir liralık bir e, Ö T V e, öngörüldüğü hem benzinde hem de mazotta hesaben bunu çıkartabiliyoruz. Bunun anlamı yani asgari olarak kur ve ham petrol fiyatlarından gelen etkinin dışında en az bir lira önümüzdeki yılda e, Ö T V'den dolayı e, petrol fiyatlarında bir artış olacak. E, tabii bu da milleti biraz daha fakirleştirecek. En son Merkez Bankası Başkanı'nın e, iki tane de e, hani diğerleri yanlıştı. Yani değerlendirme olarak yanlıştı, yorum olarak yanlıştı, e, Türkiye'yi okuma olarak yanlıştı. Fakat o son konuşmasında iki tane de bunu maalesef söylemek durumundayım, yalanı oldu. O yalanlardan bir tanesi şu: Türkiye'de dedi kırk milyar dolar bir döviz tevdiat hesaplarında çözülme var. Yani böyle bir şey yok. Ya hesaplar ortada, rakamlar ortadayken bu apaçık bir şekilde böyle bir şey bir Merkez Bankası nasıl söyleyebilir? kırk milyar dolar döviz tevdiat hesaplarında çözülme var diye. T L e, mevduatlardaki faiz rolloverlarından dolayı, yani faizin ana paraya eklenerek tekrar artırılmasından kaynaklanan T L mevduattaki artışı D T H döviz mevduatlarında çözülme olarak E, algılayan, yorumlayan bir Merkez Bankası Başkanımız var. Halbuki orada döviz tevdiat hesaplarının zaten kendisi duruyor da kendilerindeki e, o hesaplardaki artış olduğu veya azalma olmadığını biz çok net bir şekilde görüyoruz. Ve işin kötüsü bütün az önce bahsettiğimiz kurguyu da bu tersine dolarizasyon Türkiye'de başladı diye bu kurguyu yapıyor ama kurgusunu oturttuğu en temel tespit yanlış, hatalı. Bu hatanın üzerine bir şeyler kurgulayan bir Merkez Bankası Başkanı var. Diğer bir husus da yine bu kanaatlerin olgunlaşmasında hani çekirdek enflasyon konusunda soru soruldu. Hani daha önceden ona bakacağını söylemiştiniz, şimdi neye bakacaksınız filan diye. Ee, bir de şunu söyledi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası çekirdek enflasyon, he, çekirdek enflasyon e, kullanan bir sürü Merkez Bankası var dedi. Ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası da, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası da zamanında çekirdek enflasyonu kullandı dedi. Bu da arkadaşlar tamamen gerçek dışıdır. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası hiçbir zaman çekirdek enflasyonu bir politika aracı, bir politika unsuru olarak görmemiştir. Elbette analiz olarak, az önce ben de baktım çekirdek enflasyona. Analiz olarak herkes kullandığı gibi Merkez Bankası da kullanmıştır. Ancak çekirdek enflasyonu e, politika faizine esas alacağım diye hiçbir beyanatı olmamıştır. Bundan önceki merkez bankalarının e, veya böyle bir şekilde de kullanılmamıştır. Bu da Merkez Bankası Başkanı'nın çok açık bir şekilde söylediği hatalı bir sözdür diyelim. Yalandır demek yakıştıramıyorum kendime. O yüzden hatalı bir sözdür diyelim. Şimdi e, son bir unsur var. Onu da hemen söyleyip toplantımı bitireceğim.
E, doğalgaz, sanayide doğalgaz yüzde kırk sekiz arttı. Elektrik santrallerinde doğalgaz fiyatları arttı. Şimdi yeni bir şey daha başladı. Bu çok fazla kamuoyunun gündemine gelmedi. Ben buradan bunu ifade etmek istiyorum. Şimdi perakende şirketleri biliyorsunuz serbest tüketici diye bir şey var. Yani sanayicilerin önemli kısmı, yüksek montanlı elektrik kullananların önemli kısmı e, serbest tüketiciden alıyor. Toplam rakam içerisinde sanayiden serbest tüketicilerin kullandığı oran toplam elektrik tüketiminde yüzde kırk iki, yüzde kırk üç. Yani iki yüz otuz milyar kilowatt saatin yaklaşık yüz milyar kilowatt saati serbest tüketiciden kullanıyor. Ve burada şu anda perakende şirketleri sözleşmeleri feshetmeye başladılar. Çünkü daha önceki anlaştıkları fiyatın artık e, artan maliyetler nedeniyle o fiyattan ürün satamayacaklarını, elektrik veremeyeceklerini söylediler. Dolayısıyla sanayicilerin önünde e, bir risk daha oluştu. Doğalgazdan sonra elektrik fiyatları da, yani böyle tarifede bir artış olmasa bile sanayicilerin elektrik faturalarında ciddi bir artışı göreceğiz. E bu neyi getirecek? Bu bir defa sanayicinin çok sıkıntı çekmesini, işte işyerlerin belki kapatmasını, ondan sonra istihdam kayıplarına neden olacak. E diğer taraftan da eğer ürünle yansıtabiliyorsa da ürünle bu fiyatları yansıtacak. Bu da tekrar bize çok yüksek enerji fiyatları kaynaklı yüksek enflasyon olarak dönecek. Dün biz bunu dikkate alarak, dün biliyorsunuz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın bütçesi vardı. E, Türkiye Büyük Millet işte Plan ve Bütçe Komisyonu'nda. Bunları dikkate alarak e, on milyar liralık KOBİ'lerimize, sadece KOBİ'lere yönelik olarak bir iki bin yirmi iki yılında enerji desteği verilmesine yönelik bir önergemiz oldu. Bu da nasıl? İşte az önce söylediğim gibi hem doğalgazdan hem de efendim elektrik fiyatlarından oluşacak artışlar nedeniyle sıkıntı çekecek olan firmalarımıza, küçük ve orta boy işletmelerimize bir enerji desteği verelim, üretimlerini devam ettirebilsinler, istihdam kaybına neden olmasın diye böyle bir talebimiz oldu, önergemiz oldu. Fakat önergemiz C H P, e, pardon, AK Parti ve M H P milletvekilleri tarafından önergemiz reddedildi. Bir önergemiz daha vardı. E, yine KOBİ'lere yönelik olan yatırım teşviklerine üç milyar lira daha fazla kaynak aktarılmasını öngördük. Ancak o önergemiz de yine Cumhur İttifakı milletvekilleri tarafından reddolundu. Özetle şunu söylemek lazım. Enflasyonu tamamen gözden çıkarmış. Efendim bir Merkez Bankası var o önümüzde ve bütün unsurları enflasyonun dışında her şeyle ilgileneceğini ifade eden, her şeyi kurgulayan bir Merkez Bankası e, şu anda e, piyasaya girmiş durumda. E, bunun sonucunun e, çok büyük sıkıntılı olacağını görmek, kestirmek zor değil ve e, tekrar ikazen söylüyorum, enflasyonun önümüzdeki dönemde çok hızlı bir şekilde yükseleceğini, eğer bu kafayla gidilirse yükseleceğini e, görmek gerekiyor. Buradan da bu anlamda da hükümeti ikaz etmek istiyorum. Ee, çok teşekkür ederim. Soru varsa soru alabilirim.
Evet. K R T'nin sorusunu yöneltiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sağlık durumuyla ilgili spekülasyonlar piyasalarda dalgalanmalara neden oldu. Bu konuya yorumunuz nedir?
Yani tabii e, sağlık durumuyla ilgili herhangi bir sorun var mı yok mu onunla ilgili çok ciddi bir açıklama yapılmadı. Varsa kendisine geçmiş olsun diyoruz. Tabii sağlık üzerinden e, siyaset yapmak e, sıkıntılı bir şeydir, olmaz. Ama şu var, dün bize piyasadaki bu dalgalanma şunu gösterdi. E, bir, e, rejimden gelen, yani şu anda uygulanan sistemden dolayı gelen, dolayısıyla tek bir adam bir ülkeyi yönetirse tek bir adamın sağlığıyla ilgili en küçük bir e, şüphe, dedikodu veya işte spekülasyonun bizim piyasalarımızı nasıl allak bullak ettiğini, ettiğini gördük. Bu dolayısıyla bu başlı başına aslında hani sisteme oturmuş bir ekonomide, sisteme oturmuş bir yönetimde e, yöneticilerden bir tanesinin sağlık durumuyla ilgili bir endişe bu kadar ekonomiyi etkilemez. Dolayısıyla bu sistemin yanlışlığını, tek adam sisteminin yanlışlığını gösteren en önemli gö- göstergelerden bir tanesi olmuştur. İkincisi de ekonomimiz o kadar kırılgan ki, o kadar problemli ki en küçük bir olumsuz haber bizim ekonomiyi hemen allak bullak ediyor. Yani ancak bunu bu şekilde değerlendirebiliriz. Bunun her ikisi de kötü. Dolayısıyla e, bir an evvel işte o yüzden ekonomi düzgün olsun diyoruz. O yüzden sistem değişikliği olsun. Türkiye bu tek adam rejiminden kurtulup güçlendirilmiş, iyileştirilmiş bir parlamenter sisteme geçsin diyoruz. Evet.
Efendim, bir de Fox T V'nin sorusu var. İYİ Partili Ümit Dikbayır bildiğiniz üzere her ay market alışverişi yapıyor ve milletin enflasyon oranını buluyor. Geçen yıl ve bu yıl aynı ayda yaptığı alışverişte enflasyonu yüzde altmış yedi buldu. Asgari ücretin dört bin T L olması gerektiğini ve en düşük emekli maaşının asgari ücret kadar olması gerektiğini söyledi. Ancak asgari ücretli işçi, emekli ve memur TÜİK'in resmi enflasyon oranına göre zam alıyor. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? TÜİK'in rakamları gerçekçi mi? Değilse çalışan ve emekliler ne kadar zam alıyor?
Evet, yani Türkiye İstatistik Kurumu manşet enflasyonu yılın başından itibaren, pardon geçen yılın aynı döneminden itibaren yüzde yirmi arttığını söyledi. Ee, gıda enflasyonu yüzde otuz civarında, TÜİK'te de en son yüzde yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz diye dalgalanıyor. yüzde otuz civarında diye alabiliriz. Ancak tabii biz bunu zaten hani gerçeği yansıtmadığını ifade ediyoruz. Hissedilen enflasyon, vatandaşın sokakta konuştuğumuz insanların enflasyonu çok çok daha yüksek. Ee, ama daha derli toplu bakıldığında Ümit Dikbayır Bey'in e, enflasyon rakamı en son yıllık bazda yüzde altmış yedi. Mesela enflasyon araştırma grubu var. Onların e, çıkardığı rakam da yüzde elli. Dolayısıyla TÜİK rakamları e, halkın yaşadığı enflasyonu e, yansıtan rakamlar değil. Şimdi e, peki o zaman asgari ücret, emekli ve çalışanların ücret ve maaşları e, bu enflasyon rakamlarına göre ayarlanıyor. Bu doğru mu? Bunu ben uzun süredir söylüyorum. Biz İYİ Parti olarak bizim şöyle bir tercihimiz olacak, şöyle bir politikamız olacak. Bir defa tabii TÜİK'in enflasyon rakamlarını doğru tespit etmesi önemli. Doğru tespit etse bile o manşet ortalama dediğimiz, yani herkesin sepeti olan enflasyon sepetindeki e, değişim, E, bu dar gelirli, asgari ücretli, emekli ve e, memurların e, ücret değişiminde dikkate alınmaması lazım. Onların kendi sepetleri var. Yani onların yoğun olarak kullandığı sepet normal enflasyon sepetinden farklılaşıyor. Dolayısıyla biz şunu söylüyoruz. Biz Buna has bir sepet oluşturacağız. Çünkü bunlar dar gelirli kesim. Onların enflasyonunu yansıtan bir sepet oluşturup o sepet üzerinden maaş ve ücret ayarlamasının yapılması lazım. Ee, biz de İYİ Parti olarak e, bunu yapacağımızı vaat ediyoruz. Bu anlamda baktığımızda tabii bu sepet e, çoğu zaman normal enflasyon sepetinin üzerinde olacak. En azından şu dönemde öyle olacak. Dolayısıyla e, ne yapmış olacağız? Memurumuzu, işçimizi, emeklimizi e, enflasyona, yani onların yaşadığı enflasyona ezdirmemiş olacağız ve onun üzerinden bir e, bir enflasyon ayarlamasının yapılması lazım. Asgari ücret konusu tabii, yani şu andaki asgari ücretle zaten geçinmek mümkün değil. üç yüz doların altına inmiş dışarıyla mukayese ettiğimizde. Bizim geçen yıl bile bunun çok çok üzerindeydi. Burada iki tane şeyin yapılması lazım. Asgari ücretin bütün bu e, yaşama koşullarını dikkate alarak ve işte enflasyondaki hızlanmayı dikkate alarak e, tekrar e, tespit edilmesi lazım. Ama bunun ötesinde de bu aşırı sanayinin üzerinde aşırı bir yük getirmemek için oradaki artıştan kaynaklanan yükün bir kısmını da devletin yüklenmesi lazım, üst, üstlenmesi lazım. İkisini birlikte yaparak aslında hem sanayicimizi çok üzmeden hem de e, çalışanlarımızı memnun edecek bir asgari ücret tespit edilebilir. Şu anda Sayın Genel Başkan'dan önce benim bir rakam e, ifade etmem çok uygun olmayabilir. Bu konuyu çalışıyoruz. Bizim de İYİ Parti olarak asgari ücret e, teklif e, teklifimizi kamuoyuyla daha sonra paylaşacağız. Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.